Ne olmuş ki? Ne olmuş ki korkuyor? Bir tane öp babayı. Babayı bir tane öp.
Yapmayacağım.
Neden?
Ben top oynayacağım.
Bir topumuz yok burada. O zaman eve gidelim, evde oynayalım.
Sayacağım sayacağım ben.
Nereye gidiyorsun? Alo? Bana bak. Bana baksana bir.
Hadi kuzu içecektim ben.
İçtin ya portakal suyu bir tane.
Kuzu bir tane.
Bir tane içtin ya.
Bu kuzu ya.
Bir tane de eve gidince içeriz.
Bu kuzu ya. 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 Bu kuzu. Bu kuzu. Şima mı burada?
He?
Şima. Şima mı burada?
Pisi yok orada. Yok pisi.
Ama
Hani? Hani pisi yokmuş?
İşim almış. Değil mi? Ya bakayım.
O pis evet. Çöp kutusu o. Oynama onu.
Ben yapamıyorum.
Git kuşları yakala. Git kuşları yakala. Bak uçuyorlar, yakala.
Yakalayacağım işte. Yakalayacağım. Bak gel gel gel. Kısa.
Hadi.
Yakalayacağım.
Bak orada uçuyorlar, uçuyorlar, yakala.
Hadi seksek oyna. Seksek oyna. Orada kedi var. Kediyi yakala. Kedi yakala. Hadi. Gel pisi pisi de.
Gel.
Yakalayamadın mı? Yakalayamadın mı pisiyi?
Burada. Git burada. Git burada. Burada. Burada.
Anlamadım.
Ben de oturabilir miyim?
Oturabilirsin. Oturdun mu?
Oturdum.
Sallan. Hadi sallan. Ben sallayayım mı seni?
Bayak da bayak. Bayak geldim soruyorum.
Güzel mi? Sevdin mi?
Geldim.
İyi. Ben sana kurban olayım mı?
Kabuğu olmazsa anne kabuğu.
Sana kim kurban olsun?
Annem kabuğu olsun bayak. Sama ya. Paşama.
Kuzu. Bizim dede nasıl yürüyor? Bir göstersene.
Ben seni de yıkayayım mı?
Ha?
Seni yıkayayım mı?
Nerede yıkayacaksın elini yüzünü?
Seni yıkayacağım.
Gel camiye gidelim, orada yıka.
Oraya gideyim mi?
Evet.
Hadi. Hadi. Hadi ya.
Oradan da evimize gidelim, olur mu?
Hı hı.
Neden?
Sen orada oyuncak.
Hadi git yıka o zaman.
Gelme. Sakın.
Nereye gidiyorsun sen? Sen biliyor musun nerede yıkayacağını? Nerede yıkayacaksın? Camiye mi gidiyorsun? Dikkat et, araba çıkacak.
Sami.
Hadi gel. Gel hadi. Git yıka elini yüzünü. Hadi çeşme orada. Bana bak, orada değil. Bak burada. Orası cami, oraya gitme. Büyüyünce gidersin oraya, gel buraya. Çık kapıdan şimdi. Evet, büyüyünce gideceğim. Biraz daha büyü, ben sonra götüreceğim seni.